Öldükten sonra dirilme. Yeni bir bahsi vaadel mevt Cenab-ı Hak lütfeylesin. El inşa min cedidin fi hizmetina ve harekatina ve cemaatina ve teşkilatina diyor. Belli bir dönemde Cenab-ı Hakk'ın başlattığı o şey yeniden min cedidin lütfeylesin. Bu mevzuda tabii bir gayret, bir cehd istiyor. Ve en leyse lil insan illa ma sa'a ve enne sa'yehu sevfe yura. Kur'an-ı Kerim ifade buyuruyor. Bu açıdan da hemşirelerimizle, bayanlarla, erkek kardeşlerimizle yapabileceğimiz her şeyi yapmamız lazım. Evet. Şartı adi bu. Lütfedecek Cenab-ı Hak'tır. Günde bin defa o mevzuda istekte bulunuyorsak onu bile az görmeli. Evet, muhabbetnâke hakka ibadetik demeli, muarefnâke hakka marifetik demeli. Sana hakkıyla kulluk yapamadık demeliyiz. Bir yönüyle meleklerin önünde bir kulluğa muvaffak olsak, yine Rabbimizin büyüklüğü, onun bize olan ihsanları karşısında gerekli olan kulluğu yapmadığımızı itiraflı esasen aczımızı, zaafımızı, fakrımızı, yetersizliğimizi, tutarsızlığımızı her defasında vurgulamalıyız. Erkek, kadın, herkes öyle yapmalı Allah'ın izni inayetiyle. Kendimizi ne kadar küçük görürsek, ne, ne kadar kendimizi sorgularsak, ne kadar iç muhasebeye girersek, ne kadar kendimizle yüzleşirsek, o nispette Cenab-ı Hakk'ın nezdinde kıymet ifade eder bir hal alırız. İnsan kendini büyük gördükçe küçültmüş olur. Nezd-i üluhiyette, meleği âlâ'nın sakinleri nezdinde. Belki Cenab-ı Hak bir gün bütün dünyanın yüzünün apak hale gelmesini sizinle gerçekleştirebilir yani. Yani şu anda bu inkıtağa bakmayın efendim. Bir kısım kimseler, kendini bilmez kimseler kötülük yaptılar. Kezzap döktüler. O tertemiz kaynağa kezzap döktüler. Ama bir daha olmayacak demek değildir bu Allah'ın lütfuyla. Bütün Enbiya-i İzam'ın hayat sergüzeştlerine bakınca hepsi öyle olmuş yani. Biri bitince öbürü gelmiş, almış onu götürmüş. Biri bitmiş, öbürü gelmiş, almış onu götürmüş Allah'ın izni inayetiyle.